Amerika, sen adam mı oldun? Sen adam oldun da bana sopa gösteriyorsun, öyle mi? Senin o sopanı da seni de hak ettiğin yere koyar bu evladı Fatihan. Akif'in dediği gibi girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Bu millet bir olduğu sürece, yürekler tek olduğu müddetçe, dün Çanakkale'de olduğu gibi, Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi, 15 Temmuz'da olduğu gibi biz tek durduğumuz müddetçe ey Amerika, senin topunda, senin tankında vallahi benim imanım karşısında zerre bile değildir. Cesurun bakışı korkağın silahından üstündür. İmanın karşısında kim durabilir? Ama önce bir defa Müslümanın buna inanması lazım.